Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Sağlığınız ve saatiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Siz balık burçları için bakalım yirmi altı Ekim bir Kasım haftasının enerjileri nasıl olacak, kartlar ne söyleyecek hep birlikte görelim. Yükselen ve ay burcunuzda izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, ayrıca kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Tabii her zaman yanımda olan, bana destek olan tüm eski abonelerime de sevgilerimi yolluyorum. Evet, hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Seçelim bakalım kartlarımızı. Evet. Balıklar için diğer desteden de seçelim. Evet. Oo, Arkana'dan gidiyoruz. Güçlü kartlar çok güzel. Evet, sizin için bakın güçlü bir zaman dilimi başlıyor İmparator kartıyla. Gerçekten de çok güçlü bir kart, artık hayatınızda e, birçok şeyi başardığınız, başaracağınız, yükseleceğiniz ya da statü atlamak olabilir. E, güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Tabii İmparator deyince gerçekten çok güçlü bir enerji. Belki hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek, yeni bir düzen kurmak, e, istemediğiniz şeylerden kurtulmak, yerine yenisini getirmek, bu tarz enerjileri barındırır. Taşınmak, o artık hayatınızda bu e, güçlü bir döneme girdiğiniz için ne yapmak istiyorsanız sevgili balıklar, tam da gücünüzü toparladığınız bir hafta bakın. Hemen de hafta başında çok güzel kartlar çıktı gerçekten de. E, burada tabii büyüme, gelişme, Ee, ayrıca e, hayat, hayatınızda size engel olan bazı şeyler varsa onların kalkması, artık hayatınızdaki kaosların bitmesi. Tabii imparator nedir? Yeni düzen getiren, e, emreden, e, sizin de sanki böyle bir e, tavır içinde olacağınız, o liderlik gücünüzü kullanacağınız, E, birçok şeyle alakalı hayatınızda düzenlemeler yapacağınız bir zaman dilimi sevgili balıklar. Yani bu haftayı çok güçlü enerjilerle başlıyorsunuz. Ee, kral benim, imparator benim diyorsunuz ve artık hayatınıza geçirmek istediğiniz ne varsa şu anda bunları birer birer yapmak konusunda çok şanslısınız ve başarılı olacağınız ve desteklendiğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor. İmparator sizsiniz yani burada. E, motivasyonunuz çok yüksek, gücünüz çok yüksek, o istediğiniz şeylerle, o doğrultuda, e, o ad-, emin adımlarla hedeflerinize doğru, doğru ilerlediğiniz ve başardığınız, başarıya ulaştığınız bir zaman dilimini söylüyor. Çok güzel. Ve yanında da bakın adalet kartı çıktı. Her şeyi de gerçekten adaletli bir şekilde hallediyorsunuz. Ve burada daha önceden haksızlığa uğradığınız konularla alakalı artık bitiş enerjileri var. Çünkü gücünüz yerinde ve adalet sizden yana. He, tabii burada bir takım mahkeme davaları olabilir, hukuksal davalar olabilir, sürüncemede kalan bazı davalar olabilir. Bunlarla birlikte artık e, bu enerjilerle birlikte onların da sonuçlanacağı, sizin hakkınızı alacağınız, e, mesela kimisi için bir boşanma olabilir, kimisi için e, farklı davalar olabilir. Bunlarla alakalı siz doğru adımlar attıysanız eğer hakkının yerini bulacağını, Ee, uğradığınız haksızlıklarla alakalı artık bu haftadan sonra bir şeylerin yerine oturacağını, yani hakkını alacağı, hakkınızı alacağınız, ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimi. Ee, çok güzel. Ayrıca burada bir karar verirken bu hafta özellikle adil davranmak konusunda çok dikkatli olmanız öneriliyor. Kimseye haksızlık yapmadan alacağınız kararlarla alakalı hakkını, yani herkesin hakkını e, vermelisin diyor bu kart. Zaten burada da e, o şekilde gözüküyor. E, ne olursa olsun hayatınızda gerçekten de e, size sıkıntı veren durumlar, haksızlığa uğradığınız durumlar, size haksızlık yaşatan kişilerin de onların da bir şekilde hakkını alacağı, e, burada e, haklı olan siz olduğunuz için e, bununla alakalı artık e, güzel haberler, e, güzel e, o davalarınızla alakalı güzel geri dönüşümler alıyorsunuz sevgili balıklar. Ve bakın ikili ilişkilerde şanslar ve fırsatlar, kılıç elçisi çıktı burada. Tabii bir bireyi temsil ettiği için ikili ilişkilerle alakalı karşınıza çıkan fırsatları da söylüyor bize. Özellikle hava grubundan, ikizler, terazi veya e, kova burcundan biriyle karşılaşma, <coughs> Pardon. Yeni bir ilişkinin başlangıcı söz konusu şu anda hayatınızda. Belki aniden bir partnerin girişi. Bir de aynı zamanda tabii e, kılıç kartları olduğu için hayatınızda yeni kararlar da alabilirsiniz. E, radikal, rasyonel kararlar da alabilirsiniz ki keza bakın İmparator kartında da aynı enerji var. Burada gerçekten de özgüveninizin çok olduğu ve hayatınıza istediğiniz şeyler. Burada da karar aşamaları gözüküyor. Hepsi aslında birbiriyle örtüşüyor. Burada liderlik vasfınızı kullanıyorsunuz, yeni düzen kuruyorsunuz hayatınızda. Adaletli olarak yapmaya çalışıyorsunuz bunları ve size yapılan haksızlıkların da yerini bulacağı, aynı zamanda karşınıza ikili ilişkilerle güzel şansların ve fırsatların çıkacağı bir zaman dilimi. Burada artık hedeflerinize ulaşıyorsunuz. Kılıç Elçisi kartıyla şanslar ve fırsatların da karşınıza çıkacağı, e, bir sıkıntı olsa bile onları da aşacağınızı söylüyor kartlar. Ve ay kartı çıkmış bakın. Ay kartı biraz korkularla yüzleşmekten bahseder. Belki bu hafta bu tarz enerjiler olabilir. Geçmişten gelen enerjileri düşünerek belki içsel olarak bir yüzleşme hayatınızda ya da korkularınızla yüzleşme ya da karşınızdaki kişilerle, e, kimileri için eşiyle, kimileri için partneriyle, kimileri için ailesiyle olabilir. Yüzleşmelerin yaşanacağı bir zaman dilimi olabilir. Çünkü yüzleşmeleri e, bize söyler ay kartı. Artık onlarla yüzleş der. E, o enerjiyi bitir der. Ve e, bu dönem, yani bu hafta özellikle bakın sezgileriniz çok güçlü. Çünkü ay kartı her zaman için sezgileriyle hareket eder. Bu haftada özellikle sezgilerinizi kullanmanız, sezgilerinize göre hareket etmeniz, iç sesini dinleye, sesinizi dinleyerek adımlarınızı atmanın e, sizin için daha iyi olacağını söylüyor kartlar. Evet. Alt destede de bakın petek kartı çıktı. Sonuçlanma ve birikim kartıdır arkadaşlar. Rekabet ortamlarından başarıyla çıkacağınızı söyler bu kart size. Burada çünkü bir çaba ve bir emek var bakın. Petek nasıl örülür? Bir çabayla bir emekle örüldüğü için e, burada sen inançla, sabırla o hedeflerine doğru gidersen diyor burada kazançlı olacaksın. İnan, sabret, e, başarılı bir zaman dilimine giriyorsun der burada. Ayrıca yeteneklerinizi, kabiliyetlerinizi e, sunacağınız, e, çalıştırabileceğiniz bir zaman dilimi. O yeteneklerinizi, o gücünüzü kullanacağınız bir zaman dilimi. Belki işinizde, belki yeni bir iş kurarak bazı arkadaşlarım için olabilir. E, ve tüm rekabetli ortamlardan da başarılı çıkacağınızı söyler. Bu ne olabilir? Bir yere seçilmek olabilir, bir işe seçilmek olabilir ya da bir mezuniyet olabilir. Bir sınavdan e, zaferle ayrılmak olabilir. Yani inançla uğraştığınız, sabrettiğiniz e, ne varsa artık onların sonuçlarını alıyorsunuz arkadaşlar.
Ve yine bir geçmişle yüzleşme kartı, bakın ejderha kartı çıktı. Bu da geçmişle yüzleşmeleri temsil eder. Demek ki siz bu hafta yüzleşme, e, yüzleşmelerle yaşayabil-, e, karşılaşabileceğiniz bir hafta bakın. Retro bir kart, geriye dönük bir kart, geçmişten gelen enerjileri de söyler e, ayrıca bu kart farklı tabii desteden iki tane benzer enerji çıktı. İkisinde de yüzleşme teması var. Ya kendinizle ya başkalarıyla. Burada geçmişten gelen enerjilerle yüzleşme durumu olabilir. Belki bir ex partner, belki eskiden tanıdığınız biri. He, bu yüzleşme olmaz da belki çok eskiden tanıdığınız biriyle karşılaşmak, onunla güzel vakit geçirmek. Ayrıca hediyeleri, jestleri de temsil eder. Belki eski bir arkadaşınızla karşılaşacaksınız ya da eski bir arkadaşınız kapınızı çalacak. Ee, size bir jest yapacak, bir hediye e, verecek. Bu tarz enerjileri ya da sadece eski günleri yad ettiğiniz bir zaman dilimi de olabilir. Ha, sosyal medyadan eski arkadaşlarınızı bulabilirsiniz ya da uzun süredir görüşmediğiniz kişi, akraba, arkadaş olabilir. Geriye dönük bir kart olduğu için tabii ex partnerle de biraz bağlantısı vardır. Bazıları için ex partnerin de kapınızı çalacağı durumlar olabilir arkadaşlar. Evet, üçüncü göz kartı güzel bir kart, sezgisel bir kart bakın burada. Burada da sezgileriniz demiştim. Burada da sezgi teması var. Ayrıca üçüncü göz kartıyla belki e, ruhani çalışmalar yapan arkadaşlarım olabilir. Üçüncü gözünüzü açmak için uğraşıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı enerji çalışmaları yapıyor olabilirsiniz. Ve e, bu bağlamda e, sezgileriniz de çok e, güçlü. Ve farkındalıklı bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Yani o farkındalığınız, o sezgilerinizin arttığı bir zaman dilimi. Duygusal olarak e, ve sezgisel olarak her şeyin farkına varacağınız bir zaman dilimi. Kalbinin sesini dinle diyen bir kart aynı zamanda. E, bir şeylerin farkına varmak artık bu hafta. Daha önceden göremediğiniz şeyleri görmek üçüncü göz kartıyla farkındalıklı bir haftaya giriyorsunuz yani arkadaşlar. Evet, kartlar gerçekten güzel, güçlü, adaletli, e, ikili ilişkilerde şanslar. Bazen bazı arkadaşlarım için tabii yüzleşmeler. Tabii burada her kartı yaşayamazsınız arkadaşlar. Ha, bazen yüzde yüz tutuyor dediğiniz de oluyor. Tabii ki oluyordur. Ama bazı arkadaşlarım için bu enerji gelir ya da birkaç enerji gelir. Bazı arkadaşlarım için yüzde sekseni tutar, bilemiyorum. Burada gerçekten de güzel enerjiler var. Umarım tüm güzel enerjiler sizinle olur. Ama kartlarınız güzel ve güçlü kartlar gerçekten de. Böyle çok olumsuz, çok sıkıntı verecek bir kart da çıkmadı sevgili balıklar. Evet, melek kartlarımızdan da bir kart seçelim bakalım sizler için.
Balık burcuna niyetle görselini göstereyim. En iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme diyor. Bakın çok güzel. Evet, e, hayatınızda o hayallerinize, arzularınızla e, gerçekten de ulaşabileceğiniz bir zaman dilimi sanırım. Bakın en iyisini hak ediyorsun diyor. Artık o e, buradaki ışık neyse sizin için, ne istiyorsanız tam da ona ulaşabileceğiniz bir zaman dilimi. Sakın ödün verme ve devam et, adım at diyor. Bakın çok güzel. Evet, eril dişil enerjilerine geldiğimizde bakalım onların mesajları nedir? Eril'in mesajını okuyorum arkadaşlar. Oo, eril değişmiş bakın. Artık eskisi gibi değilim diyor. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm diyor. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. Evet, sonunda anlamış arkadaşlar. Evet, bu mesajlar hanımefendi, bu mesaj hanımefendilere, dişillere gidiyor. Burada evet eril bir şeyleri anlamış e, ve e, kabalığın ve zorlu şeylerin artık hoyrat duyguların kendine bir yarar sağlamadığını öğrenmiş ve size teşekkür ediyor sevgili dişiller. Dişiller ne diyor? Sufi kartı çıktı bakın. Ben ilahi plana aidim. İlahi aşkla birlikte hareket ediyorum. Yani dişiller tevekkül, tevekkülde arkadaşlar, sevgili eriller. Her şeye razı ve artık o hayatındaki dengeleri oturtmuş, e, akışta olan bir dişil var karşınızda ve ben ilahi plana aidim ve akışla birlikte hareket ediyorum. Yani tevekküldeyim diyor arkadaşlar. Evet, mesajlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir herkese, bir farkındalık olmuştur. Evet, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. E, yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.